Gözden geçir yazım denetleme. Slaytımızda bu şekilde hazırlanmış bir yazının olduğunu varsayalım. Kursu kelimesini iki S ile yazalım ve gözden geçir yazım denetimine tıklayalım. Yanlış yazmış olduğumuz kelimeyi bize önerileri mevcut çıkacaktır. Biz bunu değiştirmek istiyorsak değiştir deriz ve yazım denetimi düzelir. Tekrar iki S ile iken yazım denetimi dediğimizde burada farklı seçenekler mevcuttur. Eğer tüm slaytlarımızda bir hata varsa aynı hatayı tekrar yapalım. Yazım denetiminden tümünü değiştir seçeneğini kullanırsak baktığımızda bütün slaytlarımızdaki aynı kelime hatası düzelmiş olduğunu görüyoruz. Tekrardan yazım denetimine geldik. Eğer yazmış olduğumuz kelimeyi sözlükte olmasını istediğimiz bir kelime olmasını istiyorsak buradan ekle seçeneğini kullanmamız gerekir. Öner seçeneği ile bize önerileri sunacaktır. Yani doğru bir yazım biçimini bize listeleyecektir. Biz de buradan hangi seçeneği kullanmak istiyorsak onu seçip değiştir seçeneğini kullanmamız gerekecektir. Biz yazmak istediğimiz kelimeyi yazalım.